Ankaraspor, Nazilli Belediyespor karşılaşmasının ardından e, tabii e, sıfır sıfır beraberlikle sonuçlanan karşılaşmanın ardından kamuoyunda e, birçok algı oluşturulmaya çalışılıyor. Özellikle Nazilli Belediyespor ve Ankaraspor'un şike yaptığı iddiaları gündemde. Bununla alakalı da T F F'nin soruşturma başlatıldığını öğren-, başlattığını öğrendik. Neler söylemek istersiniz konuyla alakalı?
Şimdi federasyonun bu konuda resmi bir e, paylaşımı yok. İnceleme başlatıldığına dair. Bize gelen de herhangi bir şey de yok. Şimdi bu futbolun olağan akışında olan şeyler. E, bunu daha önce iki bin bir iki bin iki sezonunda e, Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray e, Sturm Graz maçında da yapıldı bu. Yani bir puanın yettiği yerde iki takımın da e, riske girmemesi, e, top çevirmesi çok normal. Şimdi bununla alakalı e, istatistik paylaşılıyor. Maçta hiçbir şekilde şut olmamış diye. Ben şöyle göstermek istiyorum. Bu Vanspor'un altı bir bittiği e, maçı. İstatistiklerin hepsi sıfır. Yani burada e, bu platformlarda ikincilik ve üçüncü liglerin istatistikleri zaten genel anlamda yapılmıyor. Ki şöyle de bir durum var. Şimdi e, Zonguldak Spor yönetimi, başkanı kendi beceriksizliklerini e, bizim şike yaptığımıza, şike yaptığımıza dair yani iddia ortaya atıyor. Arkadaşlar çok net. Biz iki milyon üç yüz bin lira para için üç puanımızı sildirdik. Zonguldak Spor da sekiz yüz bin lira için üç puanını sildirdi. Yani onların üç puanı silinmeseydi bugün ligde kalacaklardı. E, kendi başarısızlıklarını örtmek için bizim Ankaraspor'la şike yaptığımız söyleniyor. E, biz bunu kesinlikle katılmıyoruz, kınıyoruz da. E, bizim kimseyle bir şike pazarlığımız söz konusu olamaz. Bizim zaten şike yapacak bir paramız da yok. Yani bunu bütün kamuoyu da biliyor. Biz çok cüzi miktarlara e, takımı yöneten, takım kurmuş bir yönetimiz. O yüzden bu algılara e, kimsenin zaten itibar edeceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi daha önce de bu, bu şekilde oynanmış maçlar var. Yani iki tarafa da bir puan yettiği maçta iki kulübün de riske girmemesi çok normal. Sakatlık olması ki bizim e, yirmi beşinci dakikada Serhat Aslan kardeşimizin çaprazları koptu. Yani madem bu kadar e, şey bir maçtı, benim kardeşimin niye çaprazları koptu yani? E, bir konuda onu da açıklık getireyim. E, son dakikalarda Tibet Önis kardeşimizin e, pozisyonuna da bir açıklık getireyim. Orada da ikili mücadele esnasında Tibet kardeşimizin ağzından bir küfür çıkıyor. E, orada Ankara Sporlu futbolcu kardeşlerimizin tepkisi Tibet'in ağzından çıkan küfür. Biz şimdi Tibet'le de görüştük.
Tibet'te başkanım ben o küfürü hani Ankara Spor futbolculara yapmadım. Pozisyon icabı ağzımdan çıktı. Pozisyon sonları zaten özür diledim, hani konuyu kapattık.
Yerde yatan bir oyuncu vardı orada.
Ki zaten o pozisyonda da yani bir diğer futbolcu da gene Ankara Sporlu. O da işte arkadaşımız sakat, topu niye dışarı atmadınız diye bir tepkime yapıyor zaten Tibet'e. Buralardan hiçbir şey tutturamazlar arkadaşlar. Biz çok şükür alnımızın akıyla bu sezonu bitirdik. Nazilli Spor büyük camiadır. Evet, biz bir ilçe takımı olabiliriz. Onlar il takımı olabilir. Onların lobisi daha kuvvetli olabilir siyaseten. Ama e, Nazilli Spor ağır taştır. Altında kalırlar. O yüzden ben buradan e, yani Zonguldak Spor taraftarına da seslenmek istiyorum. Lütfen burada hatayı kendi yönetimlerinde, kendi başkanlarında beceriksizliği orada arasınlar. Başka takımların şike yaptıklarında falan aramasınlar.
Sayın Başkanım, geçtiğimiz hafta Serik Belediyespor'u, direkt rakibi Serik Belediyespor'u yenemeyip bu hafta bu tarz e, iddialara sarılan e, Zonguldak cephesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Karacabey maçında hakemin e, verdiği kararları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi biz de e, yaklaşık dört haftadır e, sürekli e, bizim oynadığımız takımlara, işte Zonguldak Spor'un maç yaptığı takımlara teşvik primleri gittiğini, hakemlere para verildiğini e, ki Karacabey maçında bütün kamuoyu da görmüştür. E, bildiğiniz doğrandık. E, biz de orada çıkıp işte Zonguldak Başkanı ya da Zonguldak yönetimi şike yapıyor, teşvik gönderiyor. Biz bu yüzden puan kaybediyoruz diye isyan edebilirdik. Ama biz hiçbir bahaneye sığınmadık. E, Zonguldakların yaptığı gibi. E, sonuçta direkt rakipleri Serik Belediye'ydi. Serik Belediye maçını yenselerdi zaten hiç problem kalmayacaktı. Ben yine söylüyorum arkadaşlar, bu olay Zonguldak Spor Başkanı ve yönetiminin başarısızlığıdır. Ve bu başarısızlığı da diğer takımlara, Ankara Spor gibi, bizim gibi takımlara da şike yaptı diye kendi başarısızlıklarını örtmek için yapılan bir açıklama.
T F F'nin e, soruşturmasına ilişkin söyleyecekleriniz var mı başkanım?
Şimdi onunla alakalı e, bir durum yok. Ben ama şöyle bir örnek vereyim onunla alakalı. E, notlarımda da var. Bundan üç sezon önceydi sanırım. E, Darıca Gençler Birliği ile e, Kızılcabölük çekişiyordu. Kızılcabölük küme düştü. Bununla alakalı Darıca Başkanı çıktı canlı yayınlarda şike yaptığını kabul etti, itiraf etti. E, Federasyon o dönemde de bununla alakalı soruşturma başlattı ki e, her şey açıkken, ortadayken Darıca Gençler Birliği'ne hiçbir ceza verilmedi. E, Kızılcabölük'te düştüğüyle kaldı. Yani bununla alakalı ayan beyan yapılmış bir şike varken hiçbir şey olmamış. Bizim burada hiçbir şikeye teşebbüs, teşebbüsümüz dahi olmamış. O yüzden biz e, bunlardan bir şey çıkacağını düşünmüyoruz. E, dediğim gibi istedikleri kadar araştırabilirler. Bizim kimseyle ne bir para trafiğimiz olmuştur, ne bir görüşmemiz olmuştur.